Arkadaşlar soran olmuş nasıl basılıyor diye. Hemen videosunu çekeyim dedim. Şöyle buralarda görüyorsunuz ön amasörler var. Bu amasörlerin şurada görmüş olduğunuz gibi aylanlık vidaları var. Bunları söküyorsunuz. Onları sökünce zaten bu maşa direkt aşağı geliyor. Ve şurada bakın bu maşanın üstünde tıpalar var. O tıpaları söküyorsunuz. Yayları alıyorsunuz içinden. Sonra geri tıpalarını takıyorsunuz. Yayları içinden alıyorsunuz ve takıyorsunuz arkadaşlar. Ön taraf böyle basılıyor. Arkaya geçelim. Arkada da şöyle bir amortisör var. Şimdi burada onun bir kılıfı var. Şurada. Şunu sökelim. Burada vidası var. Vidayı söküyorsun. Tekrar vidayı söktükten sonra bu yayı alıyorsun. Vidayı söküyorsun. Burası geri geliyor. Bu yayı alıyorsun buradan. Takacağın zaman da yine söktüklerini geri takıyorsun. Aynı şekilde. Basık hali var zaten. Şu an kalkık. Bir daha basık hali videoları gelecek.